Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu dokuzuncu sınıf biyoloji hücre zarından madde geçişleri. Ee, hepimiz biliyoruz ki hücre zarının en önemli görevlerinden biri de madde giriş çıkışını sağlamaktır. Hücre zarının yapısında bulunan fosfolipitler, kanal proteinleri, glikolipitler ve glikoproteinler sayesinde hücre zarı seçici geçirgen özellik kazanmaktadır. Hücre zarı seçici geçirgen özellik e, sayesinde bazı maddelerin geçişine izin verirken bazı maddelerin geçişini ise sınırlandırma özelliğine sahiptir. Kimlerin geçişine izin verir ya da kimlerin geçişini sınırlandırır diye düşünecek olursak ilk olarak arkadaşlar monomerler, yani bizim bildiğimiz glikoz, e, fruktoz, galaktoz, e, yağ asidi, gliserol, amino asit gibi moleküller hücre zarından e, geçişi daha kolaydır. Onun dışında iyonlar, e, su, mineral e, molekülleri hücre zarından daha kolay geçerler. Büyük moleküller hücre zarından geçebilecek özelliğe sahip değillerdir. Aynı zamanda hücre zarının fosfolipid yani yağ içerikli yapısından dolayı yağda çözünen vitaminler, yani A D E K grubu dediğimiz A D E K vitaminleri suda çözünen B ve C grubu vitaminlerine göre hücre zarından daha kolay geçerler. Ee, bir diğer öncelik sırası ise arkadaşlar nötr atomlar negatif iyonlara göre, negatif iyonlar ise pozitif iyonlara göre hücre zarından daha kolay geçebilecek özelliğe sahiplerdir diyoruz. Aynı zamanda yine hücre zarının e, yağ içeriğinden dolayı eter, alkol, kloroform gibi hücre zarını e, e, yağ yapısını çözme özelliğine sahip olan moleküller e, yağda çözünen moleküllere göre daha kolay hücre zarından geçebilme özelliğine sahiplerdir. Bizler hücre zarından madde geçişlerini moleküllerin büyüklüğüne göre sınıflandırıyoruz. Küçük moleküllerin geçişi ve büyük moleküllerin geçişi olarak. Küçük moleküllerin geçişi arkadaşlar pasif taşıma ve aktif taşıma olarak sınıflandırılır ki burada önemli olan, dikkate alınması gereken e, her iki ortam arasındaki yoğunluk farkıdır. E, yoğunluk farkı ne kadar fazlaysa bu taşıma olayı daha hızlı gerçekleşir diyoruz. Pasif taşıma arkadaşlar e, A T P'nin harcanmadığı ya da canlılık, cansızlık e, ayrımının yapılmadığı taşıma şeklidir. Difüzyon ve ozmoz olarak ikiye ayrılır. Aktif taşıma ise moleküllerin az olduğu yerden çok olduğu yere enerji harcanarak geçiş şeklidir diyoruz. Büyük moleküllerin zardan geçişi ise e, yoğunluk farkına bakılmaksızın taşınan moleküllerin e, içeriğinden ve e, geçiş yönünden yola çıkılarak yapılan bir sınıflandırmadır. Molekülleri eğer siz A T P harcayarak, büyük molekülleri A T P harcayarak Hücre zarından e, içeriye alıyorsanız bu endositozdur. Bu da kendi içerisinde moleküllerin sıvı ya da katı olarak alınmasına göre pinositoz ve fagositoz olarak ikiye ayrılır. Bir de büyük molekülleri hücre zarından dışarı veriyorsanız bunun adı ise egzositozdur diyoruz. Şimdi bunları ayrıntılı bir şekilde örneklerle tek tek açıklayalım. İlk taşımamız küçük moleküllerin zardan geçişi olan pasif taşımadır. Pasif taşıma arkadaşlar, e, moleküllerin, küçük moleküllerin çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama enerji harcamadan, protein kullanmadan, enzim kullanmadan e, geçişidir. Moleküller zardaki fosfolipid tabakasından her iki ortam yoğunluğu eşitlenene kadar geçişine devam eder. Burada ayırt edici husus budur. Her iki ortam yoğunluğu eşitlenecektir pasif taşımada. Pasif taşıma arkadaşlar e, difüzyon ve ozmoz olarak ikiye ayrılıyor dedik. Küçük moleküllerin çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama geçişine, zardan doğrudan geçişine ya da e, enerji harcamadan geçişine difüzyon diyoruz. Burada enerji harcanmıyor, enzim kullanılmıyor, protein kanal kullanılmıyor. Hem canlı hem de cansız ortamda gerçekleşebilir diyoruz. Buna vereceğimiz örnekler, örneğin e, bir küp şekeri çay bardağına koyduğumuzda e, şekerin homojen bir şekilde çaya dağılması ya da e, bir suya kırmızı bir su damlattığımız, kırmızı bir boya damlattığımızda bunun bir süre sonra kabın içerisinde eşit bir şekilde dağılmış olması aslında moleküllerin ortam yoğunluğu eşitlenene kadar difüzyon devam ettirdiğini, aynı zamanda difüzyonun cansız ortamda da gerçekleşebileceğini bize gösterir. Difüzyonun gerçekleşme hızını etkileyen bazı faktörler vardır. Bunlar e, yoğunluk farkı, e, sıcaklık, molekül büyüklüğü, por sayısı, yüzey alanı olarak e, gruplandırabiliriz. E, ama burada ilk olarak bilmemiz gereken ortam yoğunluğu, iki ortam yoğunluğu arasındaki fark ne kadar fazla ise moleküller o kadar hızlı geçiş sağlayacaktır. Tabii ki yoğunluklar birbirlerine yaklaştığı e, zaman e, difüzyon hızı da bir nebze yavaşlayacaktır diyoruz. Difüzyonun gerçekleşeceği ortamın sıcaklığı artarsa e, difüzyon hızı artar. Çünkü sıcaklık demek moleküllerin kinetik enerjisi, yani hareket enerjisi demektir. Ne kadar hareketli olurlarsa o kadar hızlı e, geçiş gerçekleşir diyebiliriz. Molekül ağırlığı büyük olan maddeler küçük olan maddelere göre daha yavaş difüzyona uğrarlar. Ee, onun dışında yine hücre zarındaki porlardan e, geçiş gerçekleşeceği için por sayısı ne kadar fazla ise e, difüzyon hızı da o kadar fazladır diyoruz. Aynı zamanda difüzyonun gerçekleşeceği yüzey alanının artması da e, difüzyon hızını artırıcı yönde etki eder diyoruz. Difüzyon, basit difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyon olarak ayrılıyor. Aslında basit difüzyonun tanımı biraz önceki difüzyondan farklı değil. E, moleküller fosfolipid tabakasından doğrudan geçiyorlar. Taşıyıcı protein ya da enzim burada kullanılmıyor. A T P harcanmıyor. Buradan geçebilecek moleküller doğrudan e, zar, e, yağ yapısından geçebilecek moleküllerdir. Karbondioksit, oksijen ve yağda çözünen A D E K grubu dediğimiz vitaminlerdir. Burada da gördüğünüz gibi sitoplazmadan dışarıya yağda çözünen vitaminler, karbondioksit çıkıyor. Oksijen yine sitoplazmadan içeriye herhangi bir protein kanalı kullanmadan geçiş sağlıyor diyoruz. Kolaylaştırılmış difüzyon da yine e, moleküller çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama geçiş yapacak. Yine A T P harcanmayacak. Fakat bu sefer moleküllerimiz e, protein kanal ya da taşıyıcı protein dediğimiz yapılardan burada gördüğünüz gibi bağlanıp hücre zarından içeri geçişi gerçekleşecek. Protein kullanılacak, dolayısıyla enzim de kullanılır. A T P harcanmaz. Bizim burada amacımız e, birim zaman içerisinde hücre zarına, hücre zarından içeriye ya da e, evet hücre zarından içeriye daha fazla madde geçişini sağlamaktır diyoruz. Kolaylaştırılmış difüzyonla kimler geçebilir dersek, glikoz, fruktoz, galaktoz, amino asit, iyonlar ve tuzlar bu şekilde geçebilir diyebiliriz. Diyaliz yine bir aslında difüzyon şeklidir. Ee, öncelikle biraz böbreklerimizden bahsedelim. Böbreklerimiz e, bizim vücudumuzda, kanımızda bulunan zararlı maddelerin süzülüp idrar yoluyla dışarı atılmasını sağlar. Herhangi bir sebepten dolayı böbrek yetmezliği yaşayan insanlar böbrek naklinden önce ilk olarak diyaliz yöntemine başvururlar. Diyalizin mantığı aslında difüzyonla aynıdır. Yani moleküllerin çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama geçişini yoğunluk farklarını ayarlayarak sağlamaktır. E, diyaliz makinelerinde arkadaşlar, şekilde de görüyorsunuz, hastaların bir kolundan kan makineye aktarılır. Makinede kitler vardır. Ee, yoğunluk farkı ayarlanacak şekilde vücudumuzda olmaması gereken, atılması gereken maddeler buradan süzülür. Sonrasında kan e, diğer koldan vücuda kan dolaşımına tekrar katılır ve böylelikle kanımız aynı böbrekte süzülüyormuş gibi makineden süzülür ve tekrardan vücudumuza verilir. Diyalizde de mantık çözünebilen maddelerin konsantrasyonunu düşürmeyi amaçlar. E, böbrekler tarafından süzülemeyen zararlı maddelerle suyun fazlası seçici geçirgen bir zardan geçirilerek madde yoğunlukları özel olarak ayarlanmış diyaliz sıvısına alınır diyoruz. Diğer bir pasif taşıma şeklimiz arkadaşlar osmozdur. Osmoz da aslında difüzyondur fakat suyun difüzyonudur. Burada hücre zarından maddeler değil su molekülleri geçer. Arada bir e, Zar olmak zorunda, geçirgen bir zar olmak, yarı geçirgen bir zar olmak zorunda. Ozmozda yine A T P harcanmıyor, yine e, enzim kullanılmıyor. E, sadece burada da gördüğünüz gibi bu e, zarın sol tarafında e, çözülmüş madde miktarı ve su var. Burada ise su ve daha az çözülmüş madde miktarı var. E, ne yapacaktır? Membrandan her iki taraftaki su yoğunluğu eşitlenene kadar, yani çözülmüş madde ve su yoğunluğu eşitlenene kadar su geçişi gerçekleşecektir. Buna biz ozmoz diyoruz. E, bulunulan ortamda çözülmüş maddelerin hücre zarına yaptığı basınca biz ozmotik basınç diyoruz. Yine bulunulan ortamda e, su moleküllerinin hücre zarına yaptığı basınca ise turgor basıncı diyoruz. Turgor basıncı ile ozmotik basınç arasındaki farkı aldığımızda ise emme kuvvetini bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Ozmoz durumuna göre hücrelerdeki yoğunluk bakımından üç çeşit çözelti bulunabiliyor. Bu çözeltilerimiz arkadaşlar izotonik çözelti, hipertonik çözelti ve hipotonik çözelti. İzotonik çözelti, şurada hemen gösterelim. Diyelim ki bir hücremiz var. Hücremizin içerisinde yüzde beş oranında glikoz var. Bu hücreyi öyle bir ortama koyacağız ki bulunduğu ortam hücre yoğunluğuyla aynı yapıya sahip olacak. E, izotonik ortam yüzde beş glikoz yoğunluğu olan ortamdır. Yani hücrenin içindeki e, madde yoğunluğuyla bulunduğu ortam arasındaki madde yoğunluğu arasında fark olmayacak, birbirine eşit olacak. Bu durumda hücreye giren ve hücreden çıkan su miktarları birbirine eşit olacağı için şurada da gördüğünüz gibi hücrede bitki de olsun hayvan da olsun fark etmez herhangi bir şekil değişikliği gözlenmeyecek. Bir diğer başlığımız hipertonik ortam. Hiper arkadaşlar yüksek, büyük, üst anlamına gelmektedir. Hipertansiyon yüksek tansiyon demektir. E, hiperglisemi yüksek şeker demektir. Yani hiper ön eki yüksek, fazla e, anlamı katar kelimelere. E, hipertonik ortam yoğunluğu hücrenin sitoplazma yoğunluğundan fazla olan çözeltidir. Yani bizim yüzde beşlik hücremiz öyle bir ortama konulacak ki kendinden, e, hücrenin kendi içeriğinden daha fazla çözülmüş madde bulunacak. yüzde on beş glikoz bulunan bir ortama konulduğunda hücremiz hipertonik ortama konulmuş demektir. Ve hipertonik ortamda arkadaşlar hücre e, su kaybederek büzüşecektir. Neden? İçeri ve dışarı arasındaki su dengesini, çözülmüş madde dengesini sağlamak amacıyla. Dolayısıyla hücreler hipertonik ortamda su kaybederek burada gördüğünüz gibi büzüşecektir. Biz buna plazmoliz diyoruz. Aynı zamanda bitki hücrelerinde de arkadaşlar dışta biliyorsunuz bir hücre çeperi vardır. Hücre çeperinin içerisinde hücre zarı vardır.
Ee, hücre içerisindeki suyu, hücre zarı içerisindeki suyu kaybettiği zaman zar ile çeper arasındaki mesafe artmış olacaktır diyoruz plazmoliz olayı için. Gelelim hipotonik ortama. Hipo kelimesi de ön eki de düşük alt anlamına gelmektedir. Hipoglisemi, hipotiroidi gibi düşük ta-, e, düşük tiroid ya da, e, düşük şeker de hipo ön ekinden gelir. Hipotonik ortam yoğunluğu hücre yoğunluğundan daha az olan ortam demektir. Yani biz öyle bir ortama koyacağız ki hücremizi yüzde beş glikoz hücre içinde varken konulduğu ortam yüzde beşten daha az olacak. yüzde ikilik glikoz yoğunluğu olan bir ortama koyacağız. Biz hücremizi böyle bir ortama koyduğumuz zaman hücremiz arkadaşlar içeride su yüzdesi daha az oldu, dışarıda daha fazla su yüzdesi olduğu için dışarıdan içeriye hızla su almaya başlayacak. Hızla su alan hücre, e, s-, e, turgor haline gelmiş olacak. Yani şişecek. Şişmiş haline, su almış haline biz turgor diyoruz. Bir de, e, daha önceden plazmolize uğramış, yani su kaybederek büzüşmüş bir hücreyi tekrardan hipotonik bir ortama koyduğumuz zaman arkadaşlar, e, ne olacaktır? Hücre hızla su almaya başlayacaktır, e, şişecektir ve biz hücrenin önce plazmoliz olup sonrasında tekrardan şişip hipotonik ortama koyulup şişip su almış haline ise deplazmoliz diyoruz. Turgor ile deplazmoliz arasındaki fark budur. Turgor doğrudan hipotonik ortama koyulur hücre, su alır, şişer. Deplazmoliz ise hücre önce hipertonik ortama koyulacak, plazmoliz olacak, sonrasında hipotonik ortama koyulup tekrardan şişecek. Bu haline ise deplazmoliz diyoruz. Bir de arkadaşlar bitki hücrelerinde yok fakat hayvan hücrelerinde, e, hücre çok fazla su alıp, e, şişiyor. Hücre zarı suyun yaptığı bu basınca dayanamayıp patlıyor. Bu olayı ise biz hemoliz adını veriyoruz. Hemolizi de, e, şurada gösterebiliriz. Gördüğünüz gibi hayvan hücresi, kan alyuvar hücresi suyu çok fazla alıyor ve patlıyor. Bitki hücrelerinde hemoliz söz konusu değildir. Bitki hücreleri su kaybettiği zaman, e, pardon su aldığı zaman şişerler ve hücre zarı ile hücre çeperi arasındaki mesafe azalır. Bakın burada artmıştı çeper ile zar arasındaki mesafe. Burada ise, e, azaldı diyebiliriz. Bu da, e, kan hücresinin hipotonik, hipertonik ortamdaki aldığı şekil. İzotonik ortamda şekil değişikliği yok. Hipertonik ortamda büzüşüyor. Hipotonik ortamda ise şişiyor, e, diyebiliriz su alarak.
Geldik aktif taşımaya. Buraya kadar anlattığım bütün başlıklarda arkadaşlar A T P harcanmazken artık bundan sonra anlatacağım konular içerisinde A T P harcanacaktır. A T P demek canlılık demektir. Yani bundan sonra anlatacağım başlıkların hepsinde canlılık aramamız gerekiyor. Aktif taşıma moleküllerin az yoğun olduğu yerden çok yoğun olduğu yere taşınmasıdır. A T P harcanır, enzim kullanır çünkü taşıyıcı proteinler vardır. Taşıyıcı proteinler görev alır ve tüm canlılarda görülebilir. Bakın tüm canlı hücrelerde görülebilir diyoruz. Geldik büyük moleküllerin zardan geçişine. Büyük moleküllerin zardan geçişinde arkadaşlar ortam yoğunlukları arasındaki fark bizim için önemli değildi. Bizim için önemli olan moleküllerin taşınma yönüydü. Eğer e, e, biz hücrenin içine alıyorsak molekülleri, bunun adı endositozdu. Endositoz arkadaşlar büyük moleküllerin hücre zarından kopan parçalar yardımıyla hücrenin içerisine alınması durumudur. Ee, bakteri, bitki ve e, mantar hücrelerinde biliyorsunuz hücre duvarı vardır ve hücre duvarı bir cep oluşturulmasını önlediği için e, bu canlılarda bakteri, bitki ve hayvan hücrelerinde hücre duvarı endositozu engeller diyoruz. Ee, yine endositoz durumunda zardan bir yapı kopup hücrenin içine giriş sağlandığı için arkadaşlar ne olacaktır? Ee, hücre zarı yüzeyi küçülecektir. Burada yine e, A T P harcanır ve enzimler görev alır. Çünkü canlılık gerekir diyoruz. Fagositozda arkadaşlar yine e, büyük moleküllerin e, içeri alınması durumu söz konusu. Fakat buradaki fark katı moleküllerin yalancı ayaklar yardımıyla hücre içerisine alınması. Fagositozda arkadaşlar burada şekilde gördüğünüz gibi bir yalancı ayak cep oluşturuluyor. İçeriye yalancı ayaklarla besin etrafı sarılıyor. Hücrenin içerisine alınıyor ve gördüğünüz gibi artık hücre zarından parça koptu, hücrenin içine dahil oldu. Yani bu sebeple hücre zarı yüzeyi azaldı diyoruz. Sonrasında bu besin içeri alındıktan sonra lizozom faaliyetiyle ya da e, sindirim enzimleri faaliyetiyle e, besin kofulu adını alıyor ve burada sindirim e, gerçekleşmiş oluyor diyoruz. E, Fagositoz kimlerde görülür dersek amip, Euglena paramecium gibi tek hücreli ökaryotik canlılarda beslenme bu şekilde gerçekleşir. Onun dışında bizlerin vücudunda gerçekleşen e, alk yuvarların gerçekleştirdiği e, mikropları yakalama şekli de fagositoz tekniğidir diyoruz. Bir diğer başlığımız pinositoz. Pinositozda arkadaşlar yine büyük molekül olan sıvıların, sıvı moleküllerin hücreden içeri alınması durumudur. Burada da yine aslında fagositoza benzer bir mantık var. Bir hücre cebi oluşturuluyor. Cep zardan kopuyor, içeriye dahil oluyor ve burada pinositik, e, pinositik koful olarak devam ediyor diyoruz. Pinositozda E, ki cepler fagositozdan farklı olarak daha küçük yapıya sahiptir. Yine burada A T P harcanır, canlılık gerekir diyoruz. Bazı hormon ve enzim ve antikorların hücre içine girişi de pinositoz yoluyla gerçekleşir diyoruz. Geldik son başlığımız egzositoz. Egzositoz arkadaşlar, egzo kelimesi dış demektir. Atmak anlamına gelmektedir. Egzositoz ise hücre içerisindeki büyük moleküllerin hücre zarından dışarıya verilmesini kapsar. Burada arkadaşlar daha önce de bahsettiğimiz gibi A T P harcanır, canlılık gerekir ve burada hücrenin içinden bir zar yapısı hücre zarına dahil olarak molekülleri dışarı attığı için hücre zarı yüzeyi e, genişler diyoruz ve sadece canlı hücrelerde görülür. Enzim, hormon, tükürük, süt gibi e, yapıların dışarı verilmesi bu yolla gerçekleşir. E, şöyle bir ayrıntı vardır. E, prokaryotlarda egzositoz ve endositoz görülmüyor. Neden? E, bunlarda zarlı organel yoktur biliyorsunuz ve koful dediğimiz yapı zarlı bir yapıdır. Dolayısıyla bunlarda endositoz ve egzositoz yoktur. Ayrıca bitki ve mant- e, mantar hücreleri e, endositoz yapamazken egzositozu gerçekleştirebilirler diyoruz. E, herkese iyi günler diliyoruz.